Altıncısı, eve girerken biraz da neşe verelim. Eve girerken mutlaka selam verelim. Adam eve giriyor, çilli bom, çilli bom. Geçenlerde giriyor, şıkı şıkı baba, şıkı şıkı baba. La keşke şarkı olsa. <laughs> Esselamu aleyküm, esselamu aleyküm. Ne yapıyorsun ya? Selam ver ya. Selam bir rahmettir. Sen şıkı şıkı babayla geçersen cinler içeride halay çekerler. Ondan sonra gel artık çıkar bunları. Esselamu aleyküm. Allah'ın selamı üzerine olsun. Hem çocuklarda, hem eşin, hem melekler, hepsi. Ama sen şarkıyla yani ne diyor şair? İzâ kâne rabbil beyti bid-deffi zâriben tekûnu heşîmet ehlil beytir raks. Evin erkeği darba kötür ise e, çocuklar hanımı rakkası olur diyor şair. O açıdan gerçekten bu çok önemli. Bunlara riayet etmemiz gerekiyor ve dikkat etmemiz gerekiyor. Altıncısı, bu çok önemli. Hafta değil de ayda bir kere hanımımıza hediye almayı unutmayalım.
Hocam paramız yok.
Hoca sen yükümüzü ağır ediyorsun kardeş.
Yüzük değil, bir çiçek. Yani gerçekten bir çiçek. Yani yüzük değil, ağır. Haftada bir kere öyle bir çiçek kopardığın zaman dünya onun olur. Gerçekten Allah Resulü diyor ya, tehaddu tehabbu. Hediye alın, ülfet bulursunuz. Ülfet. Mesela ben Konya'da görev yaptığım zaman camide orada çiçekler çok. Bedava olduğu için koparıyorum, her gün götürüyorum. Bedava ya. <laughs> Şimdi, şimdi gidip para mı koyacağız? Bedava. Şimdi orada bizim orada bedava ya. Kopar götür. İşte para mı vereceğiz? O açıdan gerçekten Efendimiz diyor ya, tehaddu tehabbu, hediye alın, ülfet bulursunuz. Elbette karşılıklı. Yani onların canı can, bizimki patlıcan mı? Biz de istiyoruz. O açıdan gerçekten bunları riayet etmek gerekiyor. Ben bunu bir yerde söyledim. Bizim amcaoğlu gitmiş hanımına çiçek almış. Şöyle bakmış. Ben yirmi yıldan beri seninle evliyim, bana çiçek almadın. Hangi mezarlıktan topladın? Arıyor. Hoca senin yüzünden kavga ettik. <laughs> Maalesef. Gerçekten Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyesidir ve bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Beşincisi, şakayla bile olsa ikinci hanımı alayım deme. Hoca ben, bana ikinci hanımı bul, alayım mı? Ya erkek sen vur yumruğunu masaya. Bir, iki, üç, dört izin var. Ama tavsiye bir. Ama mal, mülk var ama geçen efendim Adamın evi kira, hakkın, hakkınızı helal edin, ağzı kokuyor, gitmiş iki tane evli evlenmiş. Geçenlerde televizyon çıkmış, buradan ısırmışlar, buradan ısırmış. Hocam diyor, diyor ki bunlar beni dövdü. E döverler tabii. Biri burada ısırmış, biri burada ısırmış çıkmış e, programlara. Evi kira iki tane almış. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Gerçekten sadık isen im- imkan olacak. Git al dörde kadar ama adaletli davranacaksın. Adaletli. Adaletli davranmayan yarın Allah'a hesap verecek. Beni arıyor.
Karı kısmı yalandır. İki tane alanlar karı kısmı yalandır.
Beni arıyor. Hocam diyor ben evleneceğim. Dedim evlen ama niye? Ee, ya diyor benim hanım güzel değil. Olabilir dedim. Hayırdır? Dedim öyle terbiye veriyor ki çocuklara bir dediğim iki etmez. Yani harika, muhteşem. E, da, sorun nerede? E diyor güzel değil. Dedim gel bakalım sen Cüneyt Arkın mısın nesin? Geldi benden daha kısa çıktı. Ulan dedim şu haline bak. Şu haline bak. İyi ki hanım senden razı. Ha? Evet, bizim orada mazotla çalıştı. Bir ara Suriye'de işte savaş oldu ya. Mazotla çalıştılar. Fakirdi. E, derisi kaşınmaya başladı. İşte parası oldu. Gitmiş evlenecek. La havle ve la kuvvete illa billah. Bir de e, şu şeye bak. Hanım da dört dörtlük terbiye veriyor ama sırf maalesef. Evet. Yedi, yedi evde tartışma olduğu zaman mutlaka o gün bitirin. Bitirin. Sen filan günde böyle yaptın, öyle yaptın. Açmayın. Bazıları geçmişteki hataları gündeme getiriyor ve Rabbim Tebareke ve Teala gerçekten öyle e, istemediği olan şeyleri yani e, oluyor. Ve hikmetle davranmak lazım, hikmetle. Mesela bir arkadaşımız e, diyor ki, ikide bir benim hanım diyor ki, erkeksen beni boşa. Allah Allah. İn kennek riccal tallıkni. Öyle diyor. Erkeksen beni boşa. Ben de sabrediyorum. Yallah boşa. Sen erkek değilsin. Böyle ikide bir laf sokuşturuyor. Şuradan buradan buradan. Sübhanallah. Dedim ki ben erkek değilim. Tamam şimdi erkek olup olmadım ben sana öğreteceğim. Al eşyalarını. Yallah.